Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Mini World'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar ikinci bölümdeyiz. Geçen bölümden iki tane demirimiz vardı. Bu arada sesim biraz değişik ve az gelebilir. Yeni kalktım daha. O yüzden böyle olabilir arkadaşlar. Şimdi ben kazdım biraz arkadaşlar. Şu an beş tane demirimiz var. Bayağı eşyamız var. kırkıncı kattayız bir de. O zaman arkadaşlar şimdi yapmamız gereken, ben bu madene baktım arkadaşlar. Sadece üç tanecik demir bulabildim. Başka demir bulamadım ne yazık ki arkadaşlar. Neyse, demir mad beş tane demirle bir tane demir kazma, bir tane demir kılıç yapabiliriz. O yüzden güzel. Hemen çıkalım şöyle. Bayağı kazdım. Ya hayatımda ilk defa böyle bir maden girişi yaptım. Şöyle göstereceğim. İlk defa böyle bir maden girişi yaptım bu arada. Şöyle dandirik dandirik olsa da yaptım yani. Hayatımda ilk defa bir maden girişi yaptım yani. Gerekli mi? Yok. Ama güzel duruyor. Biz uyurken şunları pişsin bakalım. Altınları pişirelim. Bir de bir tane daha fırın yapayım hadi. İyi, tamam. Sen gel buraya. Gel gel. Sen benimle V S mi atacaksın lan? Ben yirmi yedi. Uçuyorum. Ne oluyor? Ha, yerdeymişim. Evet. Oyun biraz kasıyor, kasabilir arkadaşlar. Orada altı level kal-, kaldım. Bazı şeylere büyü bastım gördüğünüz gibi. Şu demir pantolona bastım. Taş mızrağa bastım. Bir de altın kazmaya bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Bunlara büyü bastım. Şimdi bunun demirini alalım. Aslında bizde iki tane daha demir vardı değil mi? Aa, bayağı bir şey yapabiliriz. O zaman. Aynen.
Şuraya da bunlar pişsin. Taşlar çok darmadağınık. Şöyle istekli istekli dursun. Envanterim dağınık. Şu an düzenlemekle gıdım uğraşmayacağım. Aa, şimdi de şeyimiz yok. Fırın. Fırın diyorum. Ee, neydi? Odunumuz yok. Odun toplayacağız. Hemen gidelim, odun kıralım biraz. Baltamızı da alalım tabii. Selam. Size bulaşmadan biraz toplasam güzel olacak gibi. Selam selam. Biri de yıldırımcı. Yıldırımcı en fenası zaten. Bir çaktım ağzınıza direkt tek yiyorsunuz. Zehir de böyle yavaş yavaş öldürüyor. Ama öldürüyor, <laughs> öldürüyor. Şimdi dört tane demirimiz var. Diğer tarafta üç tane daha pişecek. Yedi tane demir olacak. Tamam, güzel ya. Bayağı bir şeyler yapabileceğiz. Güzel, bu arada ev yapmak için şurayı seçtim. Buraya başka bir bina dikeriz. Aa, bir dakika. Şuraya da evimi yapacağım bir dahaki bölüme. Şunları kır. İki tane altın. Üç tane demir. Burada iki tane de et. Pişer ya. Aynen. Ben şunları alayım. Hop. Sen de pişmişsindir artık. Aynen. Al bakayım bunu. Tabii ki de crafting table'ı da alacağız ama onun öncesinde hemen bir eşyalarımızı yapalım. <clears throat> Demir kazma. Uzman madenci. Ee, şimdi <laughs> Şimdi vahşiler ölmelidir. Birinci savaş. Hmm. Öldürmemi mi istiyor yoksa demir kılıç mı? Herhalde öl dem öldürmemi istiyor bir tane. Aynen. Bu neymiş? Ben bunları görmemiştim eskiden. Bunlar yeni mi eklendi acaba?
Hmm. Taş mızrak. Bileyici. Demir kılıç. Bileyici ödülümüzü alalım. Savaşa gel. Tamam. Yararsız malzemeler. <laughs> Yapmak istemiyorum ki ya. Yapmasam mı? Şimdilik demir kılıç yapıp ödülümü almak istemiyorum. İstemiyorum yani. Vahşiler ölmelidir. Yapmayacağım onu da. Boşuna tahta harcamak istemiyorum. En mantıklı hangisi ise onlara bakıyorum da. Tamam ya, görevlerden bu kadar aldık. Ne yaptık? Demir kılıçla demir kazma. Bir balta yapalım. Ya da set yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. O zaman balta yapacağız desem iki tane kalmış. O zaman ben bu demirleri saklayayım. Ahşap kova falan yaparız. Aynen, güzel. Altın kazmamız da var. Muhteşem bir durumdayız. <clears throat> Hemen sen de git. Şuna büyü basayım. İnsan avcısı bir. Puh. Hız bir. Güzel. üç level kaldım ama sıkıntı yok. Şimdi üzerimi temizlesem mi bilmiyorum ki. Envanterimin düzenini yapsam mı bilmiyorum ya. Şu anlık gerek yok. Tamam, bir de şöyle bayağı bir meşale yapacağım. yirmi tane falan yeterli olur diye düşünüyorum. Bu bölümlük tabii ki de. Şimdi hmm, ne yapalım? Tamam ya, şimdilik düzenle bas. <laughs> Şimdilik böyle. Tümü diyemiyorum. Neyse. <clears throat> Bir de şu meşaleleri de düzelteyim. Buradan geçen yanacak dermiş gibi, bu ne ya? Al şunu koy. Aynen, tamam. Devam edelim madene. Bu arada neden yanımda şey yok derseniz yok yani ve reklam. Oley, reklam bitti ve ödülüm bir tane. Ya şu anda oyun bug'a girdi, kendi kendine gidiyor. Oh.
Oha. Burada neden titim yok derseniz titi, de, titi değil. Bublim yok derseniz almadım. Yeni hesap çünkü gidip eve gidip almam lazım ama almadım. Kırsana. İlla altın kazma kullandıracaksın değil mi? Evet. <laughs> Şu altın kazmayı kıralım da. İlla kıracağım ben bunu. Bir dakika. Arkadaşlar demirin kokusunu alıyorum şu an. Demirin kokusu geliyor. Evet, çok güzel. Geliyor. Yolda şu an. Vallahi geliyor. Buralarda bir yerde. Hadi bakalım. Evet. Toprak dünyanın en iyi şeyi. Yani değeri bir milyon. Çünkü dünyanın her yerinde var, değil mi? Aa, altın buldum. Altın ne alaka? Ben demir istiyordum da. Altın mı daha iyi? Güzel. Güzel. Zengin oldum. Evet, zengin oldum. Zengin oldum lan. Ama taktım. Ama demir kazmam da kırıldı. Altın kırarken altın kazmam kırıldı arkadaşlar. <laughs> Mantık. Mantık. Mantıklı yani. Başka yok mu? Yok. Şimdi şuradan bir parkur yeteneği lazım. Zaten Mini World'de zip böyle tutunabiliyor karakter. Hop, size göstereceğim şimdi. Neyse boş verin. Gösteremiyorum. Burada hmm, biraz sıkıntı. Vay. Vay ne. Bayağı iyi. Efsane. yirmi dokuzuncu kattayım. Tamam, kömür almayacağım. Kömür yağmurun, yağmurundayız zaten. Şimdi gideyim şuradan zümrütümü kırayım ben. Abi dur abi.
Hmm. Önce bir zümrütü alayım. Tamam mı? Gel şöyle. Allah belanı versin senin. Gel lan buraya. Al. Kafana yersin. Al, altın buldum. Burası altın madeni gibi bir yer oldu. Bu ne? Her yer altın. Lan ölüyorum. Bir dakika bir dakika. Ölmemem lazım. Yemek yemeyi unutmuşum ben. Bir dakika. Heh, tamam. Aydınlattım da. Hop nasıl ıska. Oo. Bak. Tam atacak var ya. Gel lan. Selam. Al. Bir kere daha kritik. Tamam. Hmm, nereden çıkacağım ben yukarı? Buradan galiba. Aynen. Buradan ne? Toprakmış. Hop. Gel böyle. Şimdi benim zümrütüm orada, tamam. Altınları kırayım. Burada kaybolmamamız lazım. Burada Mini World'e ek- eklenmesi gereken en önemli şey şu an kalkan. Ciddi anlamda kalkan gelsin ya. Kalkansız olmuyor yani. Görüyorsunuz. Tabii full elmas set olunca olaylar değişiyor ama yani bir kalkan gelse oyun ne kadar eğlenceli olur düşünün yani. Takviye dört level. Lan korkuttun beni. <clears throat> Lan vuramıyorum. Yerde misin? Gel buraya. Hop. Tamam. Düşüyordum ben. Tamam. Ben nereden geldim? Nereye gidiyorum?
Buradan gelmişim, tamam. Şöyle bir işaretleyelim böyle. Bura nere? Demir bulduk. Güzel. Taşmış. Sadece üç tane. İdare eder. Şunu kırmak istiyorum ben. Ya bu, bu telefonda bir değişik bir şey var. Kuşlar bozuldu arkadaşlar. Kuşların sesleri geliyor mu bilmiyorum ama kuşlar bozuldu şu an arkadaşlar. Boş boş ötüyorlar. Birbirlerine ötüyorlar ama. Hala bağırıyorlar. Lan oğlum bir dönüp durma ya. Bu telefon bozuk. Al. Gel lan buraya. Al. Koy şunu şöyle, tamam. Oh be, dünya varmış. Bir dakika. Tamam tamam tamam. Güzel. Gel çakıl gelme. Şimdi ne biçim maden ya? Arkadaşlar bence taktik uygulama vakti geldi var ya. Hemen taktiğimizi uygulayalım hemen. Bam. Bat. Onayla. Çık. Diyor abi. Kayıt düzenle. Hadi bakalım. Altımızda bir maden varmış. Baya baya büyük. Böyle bir damara gelmişiz lan. Bildiğin damarı bulmuşuz biz. Bir yeryüzüne çıkayım. Nereden girdik biz? Su çok güzel duruyor. Ama bir dakika, gittiğimiz yeri bulamıyorum.
Bulamıyorum. Yani buradan bir yerlerdeyiz. Şurada biraz altın var. Ben neredeyim ama? Ben buradayım. Kendimi buldum. Şimdi buralarda ne var bakalım. Bulut onayla. Ben. Allah Allah. Göremiyorum. Karanlık. Bakıyorum. Bu hileyi de siz de kullan. Oha. İki tane zümrüt yan yana. İlk defa böyle bir şey görüyorum. İki tane zümrüt yan yana. Neredeymiş? Bakıyoruz, ben ya ben böyle duruyorum. Diğer tarafa gideceğim. Direkt orada zaten. Tamam. Zümrütleri de alalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Vallahi üç tane zümrütümüz oldu. Ben biraz daha kazacağım arkadaşlar. Elmas bulur, bulursam video tekrardan başlatırım zaten. Aa, ne oldu lan? Kari, karikatür şeye gitti. Normale dönüştü. Baksanıza arkadaşlar, normalde ne kadar iğrenç. Bu ne ya? İlk başta bir değişik oluyor insan. Böyle geliyoruz. Buradan atlıyoruz. Minik bir V S. Lan. Git. doksan canım varmış. Oha, nasıl patladı? Su varmış. Gitme. Kuşlar yine bozuldu. Ben videodan sonra bir kuşlara bakayım ne oldu ya bu kuşlara. Aa, altından da demiri çıktı. Çok şanslıyım. Hayatımda ilk defa iki tane demir yan yana görüyorum. Yetmiyor, bir de altından elli bin tane demir çıkıyor. Bu ne ya? Bayağı çıktı lan. Oha. Bayağı zengin olduk bu videoda var ya. İkinci bölümden. Ama video uzadı ya. Bayağı on beş tane demir. on bir tane. Dur bakayım. Blokları al. on beş tane demir. on bir tane.
Dur lan. on bir tane demir, on beş tane altın. Şimdi tümü yapayım. üç tane de zümrüt bulmuşuz. iki tane daha, iki tane daha altınımız da var. Böyle bayağı bir iyi bir durumdayız arkadaşlar. Köylü nerede? Belki bir şey satın alabilirim. Belli olmaz. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve hoşça kalın.